Geçmişte 3 tabur askerle girilebilen ve yoğun çatışmalara sahne olan Şırnak'ın Gabar Dağı'nda barut kokusu yerini petrol kokusuna bıraktı. 2021'de petrol keşfedilen bölgede günlük üretim 75 bin varile ulaştı. Hedefse günlük 100 bin varil üretim. Eko TV muhabiri Bekir Mert ve kameraman Özgür Balaban Türkiye'nin gururu olan tesisleri gezdi. Çalışmaları yerinde görüntüledi.
Şırnak'ta Gabar Dağı'nda barut kokusunu petrol kokusu aldı. Ham maddesi de bu şişenin içerisinde.
Mühendisler yoğun bir şekilde çalışıyor. Sondaj kuyuları peş peşe açılıyor. Yerin binlerce metre altından petrol fışkırıyor. Burası Şırnak'ın Gabar Dağı.
Terör örgütü PKK'nın uzun dönem bölge insanlarına zulmettiği, çatışmaların yaşandığı noktadayız. Gabar Dağı'ndayız ve Gabar'da Şehit Esma Çevik bir kuyusundayız ve bu sahada petrol üretimi devam ediyor.
Geçmişte yoğun çatışmaların yaşandığı Gabar Dağı artık o karanlık günleri geride bıraktı. Silah sesleri sustu, ağır iş makineleri çalışmaya başladı. Sondaj makineleri 30 ayrı noktada çalışma yürütüyor. Tankerlerin geçeceği yollar asfaltlanıyor. Yerin metrelerce altından yeni petrol rezervleri çıkarılıyor.
Şırnak'ta Gabar Dağı'nda barut kokusunu petrol kokusu aldı. 83 kuyuda 75 bin varil üretiliyor. Arkamızda Şehit Esma Çevik bir kuyusu var. Bu kuyu petrolün bulunduğu ilk kuyu. Ekipler numune almaya devam ediyor.
Bugün yaklaşık 75 bin varil günde petrol üreten bir bölge haline burası geldi.
İlk kuyunun olduğu noktadan çıkan petrol farklı aşamalardan geçiriliyor.
Gabar Dağı'nda ilk rezerv 2021 yılında Şehit Esma Çevik adını alan kuyuda bulundu. Yerin 2,5 metre altından çıkan rezervin büyüklüğü mühendisleri bile şaşırttı. Çalışmalar hızlandı. Bölgede farklı noktalarda yeni rezervlere ulaşıldı. Çalışmalar 6 ayrı sahada yürütülüyor. 30 farklı noktada sondaj çalışması yapan ekipler üretimi artırmayı hedefliyor. Diyarbakır, Siirt, Mardin ve Batman'da 1400 petrol kuyusu var.
Şırnak'ta Gabar Dağı'nın eteklerinde 30 ayrı farklı noktada sondaj çalışması yürütülüyor. 2021 yılında başlayan çalışmalarla birlikte 83 kuyuda 75 bin varillik üretim sağlandı ve özellikle üretimle birlikte ülke ekonomisine de yaklaşık 2,2 milyar dolarlık katkı sağlanıyor.
Petrolde Türkiye geneli üretim ortalaması kuyu başı 50 varilken sadece Şırnak'ta bir kuyunun üretim ortalaması 900 varil. Gabar'dan fışkıran petrol diğer şehirlere oranla yaklaşık 20 kat daha verimli.
Sadece bir kuyu değil, 6 ayrı sahada farklı kuyular var. İşte o kuyularda çıkan petrol buradaki rafinerilerde özellikle değerlendirildikten sonra kullanıma da hazır hale getiriliyor.
Terör örgütü PKK, Cudi ve Gabar Dağları'nı sınır ötesinden Türkiye'ye geçiş noktası olarak kullanıyordu. Gabar Dağı'ndaki mağaralar teröristlerden temizlendi. Güvenli hale gelen bölgede şimdi üretim yapılıyor. Petrol tesisi terörle canı yanan bölge halkı için artık iş kapısına dönüştü.